Rüyada tekne görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tekne görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tekne görmek. Tekne, rüyada tekne görmek, müjde ile tabir olunur. Rüyanızda gördüğünüz tekne bir yakınızın mutluluk haberidir. Tekneyi yıkamak, bir düğüne davet edileceğinize, tekneyi tamir etmek, damada veya geline büyük bir yardımda bulunacağınıza, bir hamur. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.